Herkese merhabalar. Bu videoda sizlerle Sony A yedi R beş ve iki yüz altı yüz milimetre objektif ikilisini konuşacağız. Bu ikiliyle, bu kurulumla uzun zamandır kuş ve yaban hayat fotoğrafları çekiyorum, videolar da çekiyorum. Neden bu kombinasyonu tercih ettim? iki yüz altı yüz milimetre objektifin avantajları varsa dezavantajları neler? Yine aynı şekilde A yedi R beş kuş ve yaban hayat fotoğrafçılığında nasıl bir performans ortaya koyuyor? Artıları, eksileri neler? Bunları konuşacağız. Videoyu uzatmamak için seri bir şekilde konuşmaya çalışacağım ve maddeler halinde anlatacağım. Birinci olarak neden A yedi R beşi tercih ettim? Bundan başlayalım. A yedi R beş bildiğiniz gibi yüksek çözünürlükte bir gövde. Dolayısıyla yaban hayat fotoğrafçılığında tercih sebebi olup olmayacağı çok tartışılıyor. Benim tercih etme sebebim birincisi şu: yapay zeka A F destek sistemine sahip olması A yedi R beşin. Son dönem çıkan makineler artık bu yapay zeka A F sistemini destekliyorlar. A yedi R beş bunlardan ilkiydi ve gerçekten çok başarılı bir otofokus sistemi var. Hem kuşları bulmada hem de memelileri, yaban hayatını, işte hatta böcekleri bulmaya kadar, kemirgenleri bulmaya kadar pek çok noktada ciddi anlamda avantajlı ve sizi rahatlatıyor. Yani tek noktayla işte noktayı bulmayla vesaire uğraşmıyorsunuz. Bunu nerede kullanıyorsunuz? Böyle çok çalıların, dalların içerisinde kuşu bulmak bazen zor oluyor. Yani hiçbir makine o kadar dalın, otun, çöpün içerisinde küçücük bir kuşu bulamıyor. Burada tek nokta A F ile makineye yardımcı oluyorsunuz. Sonra makine onu takip etmeye devam ediyor. Şunu söylemem lazım. Hani pek çok markayı ve modeli kullanıyorum biliyorsunuz. Sony A yedi R beş bu yönüyle oldukça iyi bir A F sistemine sahip. En iyisi mi derseniz en iyisi Sony A dokuz üç. En iyisi değil ama hemen ondan sonra gelen modellerden bir tanesi. Orada bir iki model daha var. Ama Sony A yedi R beş otofokus sistemiyle sizi mutlu ediyor. İkinci önemli özelliği tabii ki yüksek çözünürlüğü. altmış bir megapiksel bir çözünürlük var. Yani altmış megapikseli kullanıyorsunuz. Bu altmış megapiksel çözünürlük inanılmaz detay sağlıyor size. Yani, e, fotoğraf kalitesinin biliyorsunuz çözünürlükle alakası yok. Ama elinizde yüksek bir çözünürlük olduğu zaman özellikle bizim gibi kuş fotoğrafçıları, yani yaban hayat fotoğrafçılığında da kısmen var ama özellikle kuş fotoğrafçılığında kuşlar küçük kalıyor, uzak kalıyor, bizlerden korkuyorlar, e, çok hızlı uçuyorlar vesaire. Dolayısıyla çektiğiniz fotoğraflarda bolca crop yapmanız gerekiyor. yirmi dört megapiksel de genel itibariyle yeterli. İşte otuz üç megapikseller, otuz megapikseller bunlar da yeterli ama crop avantajı, e, ciddi bir artı ve siz küçücük bir kuşu crop yaptığınız zaman elinizde yine yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı megapiksel çözünürlüğünde gayet güzel bir fotoğraf oluyor. Ee, Sony A yedi R beşin bu noktada çok ciddi bir avantajı var. Açıkçası A yedi R beş sırf bu avantajından dolayı da tercih edilebilir. Diğer önemli bir avantajı bu yüksek çözünürlük sayesinde Süper otuz beşte kullandığınız zaman, yani işte bu croplu gövde boyutlarında bir buçuk x crop yapan gövde gibi, işte A altı bin serilerindeki gibi E, crop yaparak da çekim yapabiliyorsunuz. Böylece yirmi altı megapiksel çözünürlükte çekim yapıyorsunuz. Çoğu yirmi dört megapiksel makineden daha iyi bir e, çözünürlük hala elinizde oluyor. Aynı şekilde otofokus sistem çalışıyor ve zaten full frame bir sensörden görüntü aldığınız için croplu bir makinenin sensörüne göre bence daha iyi bir görüntü elde etmiş oluyorsunuz. Bunu sonradan crop yapmayla baştan croplu çekme arasında açıkçası bir fark yok. Sadece otofokusta biraz daha avantaj oluyor. Sensörün tamamında aramıyor da sizin crop yaptığınız yerde aradığı için canlıları çok daha rahat bulabiliyor. O yüzden zaten crop yapacaksanız bu modda tercih edilebilir ve otofokusta size avantaj sağlamış olur. Tercih etmemdeki diğer önemli bir unsur da sekiz K video özelliği. Aynı zamanda da dört K altmış p video özelliği. Yani ben video için farklı kamera kullanıyorum biliyorsunuz. Şu an bu videoyu da ben Sony'nin F X üç kamerasıyla çekiyorum. Yani o yüzden hani video tarafında açıkçası ben F X üçü tercih ediyorum. Çünkü o gerçekten bir video kamera. Ama fotoğraf çekmeye gittiniz, işte yaban hayatı görüntülüyorsunuz. O hikayeyi anlatacak bazı video görüntülerine de ihtiyaç duyuyorsunuz. İster sosyal medya için olsun, isterseniz de o an çok güzel oluyor mesela. E, tekrar eden bazı görüntüler var. E, video almak istiyorsunuz. sekiz K video alıp bunu crop yapıp güzel bir dört K kullanabilirsiniz. Yine aynı şekilde dört K'da kendisi crop yapıyor ve altmış p, yani yarı yarıya slow motion çekim yapabiliyorsunuz gibi alternatiflerle bu gövdeyi kullanabiliyorsunuz. Video kalitesi, detayları, görüntü kalitesi, keskinliği zaten harika. Bu yönüyle elinizde güçlü bir video kamerada oluyor. Açıkçası hem fotoğraf tarafında hem video tarafında sizi mutlu eden bir makine. Sony A yedi R beşte diğer sevdiğim özelliklerden bir tanesi de bu eklemli, yani hem yukarı aşağı hareket edebilen gimbal'larda kullanım için hem de işte bu şekilde tamamen geriye dönebilen iki eklemli L C D ekran. Bu çekimlerde çok avantaj sağlıyor ve her açıdan rahatlıkla çekim yapabiliyorsunuz. Bu arada vizör parlaklığı çok güzel. Vizörden her şeyi net bir şekilde görüyorsunuz. L C D ekranın da parlaklığı güzel. L C D ekran vizöre göre birazcık daha düşük çözünürlüklü olsa bile renkleri düzgün verdiği için konuyu, kompozisyonu, her şeyi çok güzel bir şekilde yapıyorsunuz ve çok rahat çekim yapıyorsunuz. Yani bu makine sizi sahada üzmüyor, yormuyor. Hızlı ayarları da aktif ettiğiniz zaman sahada çok rahat çalışıyorsunuz. Buraya kadar anlattıklarım neden A yedi R beşi tercih ettiğimle alakalı. Bundan sonra anlatacağım bir iki madde de özellikle Sony gövdelerle alakalı. Video e, noktasında özellikle log kayıtlarla, S-Log üçlerle vesaire gerçekten çok güzel renklere ulaşabiliyorsunuz. Post prodüksiyonda çok rahat çalışıyorsunuz. Bu yönüyle e, Sony makineler video tarafında da fotoğraf tarafında da e, dengeli ve güzel sonuçlar almanızı sağlıyor. Diğer taraftan Sony gövdelerde benim sevdiğim diğer bir olay da bu F Z yüz piller. Yani Sony bu F Z yüz pilleri çıkardığından bu yana e, artık bizim pil problemimiz neredeyse kalmadı. Gerçekten çok iyi dayanıyorlar. Ve bu piller sayesinde yani iki saate yakın video rahatlıkla çekiyorsunuz. Fotoğraf noktasında da neredeyse bir pil e, günü kurtarıyor. Çünkü sabahtan akşama kadar çatır çatır fotoğraf çekmiyorsunuz.
Ee, ara ara çekim yaptığınız için makine uyku moduna gayet güzel bir şekilde geçiyor. Hemen uyku modundan çıkıyor. Ee, bu yönüyle bir pil yeterli oluyor. Bir tane de yedek piliniz varsa iki pille e, günü çok rahat çıkartıyorsunuz. Kafanız rahat oluyor. Bu yönüyle açıkçası pil performansı yönüyle de ben Sony makineleri seviyorum. A yedi R beş de bu kadar yüksek çözünürlüğe ve bu kadar iyi özelliklere rağmen pili oldukça idareli kullanıyor ve çok rahatlıkla günü çıkartıyorsunuz bir pille. Tüm aynasız makinelerde olduğu gibi sessiz deklanşör özelliği de var. E, bu sayede de tamamen sessiz bir şekilde, yaban hayatında bizim için çok önemli bu. Fotoğraf çektiğiniz asla duyulmuyor. Sadece vizörden anlıyorsunuz ya da e, küçük hareketlerden anlıyorsunuz ve tamamen sessiz bir şekilde çekimlerinizi yapıyorsunuz. Bu da çok büyük bir avantaj. Gelelim objektife. Neden iki yüz altı yüz milimetre objektifi tercih ettim? iki yüz altı yüz milimetre objektif bakın gördüğünüz gibi gayet küçük boyutlarda. yüz dört yüz objektif bundan daha küçük bile olmuş olsa bence iki yüz altı yüz milimetre objektif kuş ve yaban hayatı için en ideal objektif. Çünkü altı yüz milimetreye çıkabiliyorsunuz. iki yüz ile altı yüz arasında gidip gelerek de istediğiniz kompozisyonu oluşturabiliyorsunuz. yüz dört yüz ile de bu yapılabilir, evet. Ama yüz dört yüzde işte dört yüz milimetrede sınırlı kalıyorsunuz ve daha ziyade böyle spor, açık hava çekimleri, hatta yeri geldiği zaman portre vesaire gibi çekimlerde yüz dört yüz bence daha uygun, daha ideal bir objektif. Ama bu iki yüz altı yüz milimetre kuş ve yaban hayatında bence daha avantajlı. O yüzden ben tercihimi iki yüz altı yüzden yana kullandım. Onun haricinde diğer bir artısı iki yüz altı yüzün boyu değişmiyor. Yani iki yüz milimetre ile altı yüz milimetre arasında içeride zoom yaptığı için boyu değişmiyor. Boyu değişmediğinden dolayı da çok daha rahat çalışıyorsunuz. İster fasulye torbasının üzerinde, ister tripodun üzerinde çok rahat çalışıyorsunuz. Bu önemli bir avantaj. Ayrıca boyu değişen, yani ucu dışarıya çıkan objektiflerde rüzgarda çok fazla titreme oluyor. Bu objektifte o da minimum oluyor. Yani tripod sallanıyorsa, makineye çok fazla rüzgar vuruyorsa titreme oluyor. Normal bir çalışma esnasında ya da makineye hafif dokunuşlarınızda anormal titremeler olmuyor. E, bu da önemli bir avantajı. O yüzden ben böyle derli toplu, boyu değişmeyen objektifleri daha çok seviyorum. iki yüz altı yüzde tercih etmemde bu önemli oldu. Diğer önemli bir nokta da optik performansı. Tabii ki prime objektifler her zaman için daha keskin ama şunu söylemem lazım. Keskinlik objektifler için tek kriter değildir. Yani biraz böyle biz kuş ve yaban hayat fotoğrafçıları keskinliği çok seviyoruz. Çünkü hayvanların tüyleri var, kılları var. Bunları böyle tel tel görmeyi, gözünü parlamasını falan çok seviyoruz. Fakat objektifler sadece keskinlikleri için tercih edilmez. Hatta bazı objektiflerin çok keskin olması istenmez. Ama bizim tarafta biz keskinliği seviyoruz. Peki bu objektif keskin mi? Evet, bu objektif keskin. Hele böyle yüksek çözünürlükle biraz crop yaptığınız zaman detaylar inanılmaz derecede güzel görünüyor. Hala size keskinlik yetmiyorsa da böyle işte Photoshop'ta küçücük bir keskinlik verdiğiniz zaman fotoğraflarınız jilet gibi oluyor. O yüzden açıkçası ben optik performans anlamında bunu çok çok beğeniyorum.
E, şu soru bana çok fazla geliyor. Burada onu anlatmak isterim mesela. Yine Sony gövdelerle uyumlu pek çok farklı zoom objektif var. Onlarla e, bu objektifi kıyasladığım zaman biliyorsunuz ben hepsini kullandım. Yani o yüz elli altı yüzleri vesaire hepsini kullandım. Açıkçası iki yüz altı yüz benim çok daha hoşuma gidiyor. Hem optik olarak daha iyi olduğunu düşünüyorum, hem keskinlik olarak daha iyi olduğunu düşünüyorum. E, renkler, kontrast, imaj dokusu anlamında da zaten e, oldukça başarılı. O yönüyle açıkçası ben size yani Sony gövdeyle kullanılacaksa Sony objektifi tavsiye ediyorum. Hele hele bu tele tarafında bu bence önemli. Diğer önemli bir artısı bu objektife telekonvertör takılabiliyor. Yani arkasında yeterli bir boşluk var. Böylece ister bir nokta dört x isterseniz de iki x telekonvertör kullanabiliyorsunuz. Biz belgesel çekimlerinde de bu iki yüz altı yüz objektifi kullandık biliyorsunuz. İşte F X üç kameralarla, A yedi S üç kameralarla ve iki x telekonvertörü kullandığımız zaman görüntüde minimum bozulma vardı ve gayet güzel sonuçlar aldık. Bu yönüyle telekonvertör takılabiliyor olması ve çok az görüntüyü bozduğu için iki yüz altı yüz milimetre objektif diğer tercih etme sebeplerinden birisi oldu. iki yüz altı yüz milimetre objektifin diğer önemli bir avantajı tamamen sessiz çalışıyor. Çok hızlı ve sessiz netliyor. Yani ben bu objektifin netlemesiyle alakalı açıkçası böyle sanki prime objektif kullanıyor gibi çok hızlı netliyor. Yani geç netliyor, yavaş netliyor gibi bir şey serzenişte bulunduğumu hiç hatırlamıyorum. Otofokus hızını, sessizliğini ve dengesini seviyorum. E, objektif, bunları çok anlattım ben daha önceki videolarda da. Böyle soluma falan yapmıyor. Yani böyle gidip gidip gelmeler, zaten bu makineler artık e, bunları bastırıyor. Ama objektifle de alakalı bu iş. Yani gidip başka bir objektif taktığınız zaman, e, üçüncü parti bir objektif taktığınız zaman işte o bazen o solumaları yapabiliyorsunuz. Yani makine bunu ne kadar bastırsa bile objektifin motor sistemi ve çalışma sistemi tam ona uygun olmadığı zaman işte o tuhaf gidiş gelişler ya da konu aramalar oluyor. Ama bu objektifte bu olmuyor. Özellikle video tarafında ben iki yüz altı yüz milimetre objektifi çok daha fazla seviyorum. Neden? Jilet gibi böyle tel tel bir keskinliğe zaten videoda ihtiyacınız olmuyor. O yüzden altı yüz milimetre ile iki yüz milimetre arasında çok güzel kompozisyon ayarlayabilirken aynı zamanda da makul bir keskinlikle, çok güzel detaylarla, renklerle, kontrast dengesiyle bir video çektiğiniz zaman çok daha başarılı oluyor. iki x telekonvertörle beraber detayları alabiliyorsunuz. Açıkçası yani video işlerinde e, zaten bizim baş objektifimiz buydu. Yani belgeselde biz sadece bu objektifleri kullandık. E, tele tarafında geniş açıda pek çok farklı objektif kullandık ama e, özellikle yaban hayatında bunları kullandık. İşte boyunun uzamaması, rüzgardan etkilenmemesi, yumuşacık zoom olması, şu manuel fokusu follow focus cihazlarıyla kullanabilmek vesaire vesaire pek çok artıları var. Tüm bu yönleriyle çok güzel çekimler yaptık. Fotoğraf tarafında da video tarafında da iki yüz altı yüz milimetre benim çok sevdiğim objektiflerden bir tanesi. Diğer önemli bir artısı da başta söyledim gerçi boyut diye ama yani taşınabilirliği de çok iyi. Dengesi de çok iyi. Yani ağırlık merkezi biraz arka tarafta. O yüzden de böyle öne sarkma yapmıyor. Kullanırken elinizde çok rahat kullanıyorsunuz.
Tüm gün bu objektifle elinizde gezin, çekim yapın. E, sizi çok fazla yormuyor. Yani büyük e, teleobjektifler gibi yormuyor. E, çantaya, sırt çantasına sığabiliyor. Taşınabilirliği iyi. E, uçağa vesaire rahatlıkla yanınızda taşıyabiliyorsunuz çantalarla. O yönüyle gerçekten makul boyutlarıyla, ağırlığıyla, dengesiyle güzel bir objektif. Buraya kadar makine ve objektifin bana kazandırdıkları, neden A yedi R beşi tercih ettim, neden iki yüz altı yüzü tercih ettim, bunları anlattım. Aslında bir yönüyle benim için avantaj olan şeyleri de size anlatmış oldum. Yani artılarını anlatmış oldum. Peki bu objektif ve makine ikilisinin eksileri yok mu? İsterseniz biraz onlardan da bahsedelim. Çok da bir eksi yok ama bazı eksi diyebileceğimiz veya dezavantaj olan durumları paylaşmak isterim. Objektif olmak istiyorum. Ben sizlere her zaman objektif olmayı tercih ettim. Her incelediğim makine, objektif neyse artılarını ve eksilerini söyledim. Ee, hiçbir zaman da hiçbir marka, Sony başta olmak üzere bana eksilerden bahsetme vesaire gibi bir şey demedi. Zaten öyle bir şey diyen markayla ben çalışmam. O yönüyle de şimdi sizlere benim yaşadıklarım özelinde bunlardan bahsetmek istiyorum. Birincisi, eğer kuş fotoğrafçılığı gibi böyle tüyleri tel tel, inanılmaz derecede keskin ve detaylı bir fotoğraf takıntınız varsa, yani prime objektif kalitesinde keskinlik arıyorsanız o zaman prime objektife bakmanız gerekiyor. Neticede bu G bir objektif. Yani şurada G logosu var biliyorsunuz. E bir de G Master objektifler var. E, Sony tarafında G Master objektiflerin keskinliği, optik kalitesi daha iyi. Her zaman daha iyi. Dolayısıyla fiyatları da daha yüksek. E, G sınıfındaki objektiflerde birazcık daha kullanıcı odaklı. Yani e, siz bu işi hobi olarak yapıyorsanız veya işte ne bileyim hani profesyonelsinizdir ama benim dediğim gibi işte böyle video tarafında ve fotoğrafta da böyle aşırı derecede keskinlik takıntınız yoksa o zaman bu objektif sizi ziyadesiyle mutlu eder. Benim bu setup'la çektiğim fotoğrafları ve videoları gördünüz. Bu ikiliyle ilgili e, Reels'lar çektim. Onları gördünüz, Instagram'da gördünüz. E, yani keskin olmayacak, optik anlamda sorun oluşturacak hiçbir tarafı yok. Ama diyorum yani bu işin dahası, dahası ve dahası her zaman var. O yüzden gerçekten keskinlik birinci öncelikse, her şey böyle jilet gibi olacaksa prime objektiflere bakın derim, bütçeniz yetiyorsa. Yetmiyorsa zaten bundan başka alternatifiniz de bence yok. O yönüyle iki yüz altı yüz üzmez. Onun haricinde objektifle alakalı aslında eksi bir taraf yok. Yani doksan beş milimetre filtre kullanabiliyorsunuz. Variable N D filtreler falan kullanabilirsiniz. Bu da avantaj. Daha keskin olsa <laughs> elbette güzel olurdu ama fiyatı da yüksek olurdu. Belki bunun bir G Master versiyonu gelirse E, o zaman işler birazcık daha değişebilir. A yedi R beşi daha önce sizlere detaylı bir şekilde anlattım. Bu objektifte anlattım. Yani önceki videolarıma mutlaka bakın. Yani eksi taraf denmez buna da. E, açıkçası hani A yedi R beşin biraz fazla iyi olmasıyla alakalı oluşturduğu, sebep olduğu dezavantajlar var. Nedir onlar? Yani altmış bir megapiksel gerçekten yüksek bir çözünürlük. Burada ciddi anlamda tabii hafıza kartları doluyor, hard diskler doluyor. E, ciddi anlamda yere ihtiyacınız var. Yani biraz aslında hani aslan besleyen e, yemeğine de katlanır gibi mi? Nasıldı o atasözü bilmiyorum. Biraz öyle bir şey. Yani önünüzde bir aslan var. Dolayısıyla bunu e, maliyeti de oluyor size. Hard disk maliyeti, işte C F Express tip A kullanıyor. Onların kapasitesinin iyi olması lazım. Dolayısıyla bunlar biraz maliyet gibi dezavantajlar sağlıyor ama o kalite için bu dezavantajlara katlanıyorsunuz. Çünkü sonunda sizin yüzünüzü güldürüyor. Yani bu bir dezavantaj mıdır? Aslında dezavantaj değil. Dediğim gibi makine çok iyi olduğu için böyle sizi zorlayan tarafları var. Evet, gördüğünüz gibi yani öyle bir eksi de bulamadım. Çok da burada bir eksi söz konusu değil. Çünkü ben bu makineyle göle girdim, dağlara çıktım, karda tipi de kullandım, yağmurda kullandım. Yani her yerde kullanıyorum bu makineyi. E, sızdırmazlık, e, gövde sağlamlığı çok iyi. Yani objektif de yağmurdan etkilenmiyor. Makine de yağmurdan etkilenmiyor. E, işte su içinde kaldı, damlalar sıçradı vesaire. O biliyorsunuz floating height sistemiyle suya girdiğim zaman e, inanılmaz güzel görüntüler çektim. Yani uzaktan da çok güzel görüntüler aldım. Yakından da çok güzel görüntüler aldım. Otofokus sistemi muazzam çalıştı. Ters ışıkta her yerde. İşte geyik e, videolarını izlediğiniz geyik fotoğraflarını çekerken e, geyik bize o kadar yaklaştı ki e, beş metre dibimize kadar girdi. Hatta bir ara tedirgin olduk yani acaba bir sıkıntı yaşar mıyız diye. Neyse ki e, çok agresif ve e, kavgadan çıkmış olmasına rağmen e, bize e, iyi davrandı diyelim. Biraz geri çekildi. on beş metre yirmi metredeyken işte altı yüz milimetreyi kullandım. Çok yakına geldi mesela, yine altı yüzü kullanıp detay aldım. iki yüze çektim, kompozisyonu dolu dolu kullandım vesaire. Dolayısıyla kompozisyon yapabildim. Hani sabit prime bir altı yüz milimetre ile evet çok daha keskin fotoğraf alabilirdim belki ama o kompozisyonu yapamazdım vesaire gibi. Dolayısıyla hani bu böyle nasıl diyelim çok esnek bir setup aslında. Bu ikiliyle çok esnek oluyorsunuz. Çok yüksek çözünürlüklerde, oldukça makul keskinliklerde ve optik performansta çok iyi sonuçlar alıyorsunuz. Benim tercihim bu A yedi R beş ve iki yüz altı yüzden yana oldu. İnanılmaz keyifli, inanılmaz güzel fotoğraflar çektim, videolar çektim. Dolayısıyla bu setup'ı da gönül rahatlığıyla herkese tavsiye ederim. Evet, bugün sizlerle Sony A yedi R beş ve iki yüz altı yüz milimetre objektifle kuş ve yaban hayat fotoğrafçılığını konuştuk. Neden bu sistemi tercih ettiğimi sizlere anlatmaya çalıştım. Umarım bu video sizler için faydalı olmuştur. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşünceye dek sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.